Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle hareketsiz elifi öğreneceğiz. Hareketsiz elif dediğime siz anlıyorsunuz ki elifi kullanmıyoruz ama kullanıyoruz. Bu uzatma görevi oluyor. Yani uzatıyor. Harflerin ortasına geldim veya başına geldim, uzatma arkadaşlar. Bu harf bu hep ortalarda olur ya da yani şuralarda olur. Buralarda işte bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Kullanmıyor değiliz. Kullanıyoruz ama hareketsiz yani. D M D M D M R M R M R M Z M Z M Z M 0 0 0 0 Z N Z N Z N Z N Z N Ş N Ş N Ş N G M G M G M G M Gale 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 K N Z K Z K Z K Z K C B T R D R D R D R D B D B D B F T F T F T M T M T M T E C B E C B E C B E C B. Arkadaşlar bakın, burada uzatmıyoruz. Burada uzatmıyoruz. Bak arkadaşlar, E C B'de diyoruz. C'ye geldik mi uzatıyoruz. E C B E C B E C B E C D E C D E C D E R D E R D E R D E Z B E Z B E Z B E M T E M T E M T E M T B A D B A D B A D. Şemene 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 Şemene. C H D C H D C V B C V B C V B D V M D V M S B S B R S B R S B R S B R S F H S F H S F H D F H D F H Z H R Z H R F R K F R K K B L K B L K B L K B L K T L K T L K T L R A D R A D R A D R A D V R D V R D V R D H C R H C R H C R H C R. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Arkadaşlar bugün de hareketsiz elif öğrendik. Çok kolaydı bence. Arkadaşlar siz de benim videolarımı izleyebilirsiniz zaten. Hareketsiz elif çok kolay bir Kur'an ya. Çok kolay yani. Çok. Bir dahaki videolarda görüşürüz arkadaşlar.